Merhaba, ben Narmin Balayeva, Poster'e hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada dünyadaki ve Türkiye'deki en son kültür sanat haberleriyle karşınızda olacağız. Sizleri hiç bekletmeden posteri açalım.
Adıyaman'daydık. Birçok uygarlığa ev sahipliği yapan 2000 yıllık Perre Antik Kenti'ni dolaştık. Yeni şarkıları Güneş Batarken de ne anlatmak istediler? Serhat Karan ve Uğur Ateş'in kurduğu ikileme merak ettiklerimizi sorduk. Türkiye ve dünyadan kültür sanat haberleri, vizyona giren filmler ve daha fazlası birazdan Poster'de.
Bu hafta Geziyorum bölümünde Adıyaman'dayız ve Adıyaman'ın tarihe ışık tutan en önemli yerlerinden biri Perre Antik Kent'teyiz. Perre Antik Kent iki bölümden oluşuyor: Nekropol ve yerleşim alanı. Peki bu gizemli kutsal topraklarda daha neler var? Hep birlikte gezeceğiz, hep birlikte keşfedeceğiz. Şu an biz Nekropol'deyiz. Nekropol ne demek? Nekro ölü, pol şehir demek. Yani ölüler şehrindeyiz. Ölülerin gömüldüğü yerdeyiz şu anda. Peki ölüler neden kayalık yerlere gömülmüş? Çünkü burada yaşayan halkın inancına göre ölülerin ruhu kayalardan çıkıp tekrar hayata doğduğuna inanıyordular. Burada yaşayan halkın inancı bu şekildeydi. Şimdi biz de Perre'yi dolaşmaya devam edelim. Mozaik bölümündeyiz. Turistlerin en çok geldiği yerlerden birindeyiz. Burada milattan sonra 5. yüzyıla ait bir mozaik çalışması var. Bu mozaik çalışmasında cennetten bir bahçe tasvir edilmiştir. Dikkatle bakarsanız oradaki ince işçiliği ve hayvanları da görebilirsiniz. Yani buranın turistlerin en çok geldiği yer diyebiliriz. Perre Antik Kenti milattan önce 1. yüzyılda kullanılmaya başlamış ve milattan sonra 7. yüzyılda kullanım dışı kalmıştır. Yani burası 800 yıllık bir kent. Yani 800 yıl içinde kullanıldı.
İşte burası yaşamın en önemli kanıtlarından biridir. Şu an Roma Çeşmesi'nin yanındayız. Roma Çeşmesi'nin billur suyu yıllarca buradan geçen ordular, askerler, kervanlara yaşam oldu. Bu suyu içerek hayatta kaldılar ve 2000 senedir bu su yaşam vermeye devam ediyor. Şimdi sizi çoğu kişinin bilmediği ilginç bir yere götüreceğiz. Burası iki odadan oluşmaktadır. Roma dönemine tarihlenen yeraltı kutsal alan diyorlar buraya. Birinci odada girişin karşı duvarında kanatları açık şekilde 3 kartal kabartması yer almaktadır. Kabartmanın altında 4 satırdan oluşan Yunanca bir yazıt bulunmaktadır. Yazıtta Theoteknos'un oğlu Theoteknos daha önce verdiği söze odaklanarak Tanrı Patos'a adadı yazmaktadır. Yazının altında ayrıca bir haç motivi kazanılmıştır. Bu da buranın dua edilen bir yer olduğu anlamına geliyor. Perre Antik Kenti için kazılar son hızla sürüyor. Arkeologlar tarihe ışık tutmaya devam ediyorlar. Aynı zamanda Perre'deki kazılarda Adıyaman Valisi Mahmut Çuvadar'ın büyük katkıları olduğunu belirtmek isterim. Poster'in Perre Antik Kent gezisi sona erdi. Sizlere de buraya gelmeyi tavsiye ediyoruz. Buranın her taşı sözün her anlamında tarih kokuyor. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Hatta gelmeniz gereken en önemli yerlerden biri burası diyebiliriz. Geçtiğimiz hafta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? En ilginç olayların ayrıntılarını haber turumuzda izleyebilirsiniz.
Uğur Yücel yıllar sonra tiyatro sahnelerine Neyzen Tevfik'i canlandırdığı tek kişilik oyunu Hiç'le dönüyor. Neyzen Tevfik'in doğum yeri olan Bodrum'da prömiyerini gerçekleştirecek oyun, prömiyerinin ardından İzmir ve İstanbul'da ilk kez perdelerini açacak.
Şarkıcı Ajda Pekkan evinde talihsiz bir kaza geçirdi ve düşüp kalça kemiğini çatlattı. Menajeri Oğuz Arınmış, sanatçının sabaha karşı evinde düştüğünü ve kalça kemiğinin çatlaması sonucu acil ameliyata alındığını paylaştı. Pekkan'ın Kasım ayı konserleri de iptal edildi. Game of Thrones yıldızı Emilia Clarke, yeni filmi An Ideal Wife'da İrlandalı yazar Oscar Wilde'ın yazar eşi Constance Lloyd'u canlandıracak. 36 yaşındaki İngiliz oyuncunun yeni filmini Sophie Hyde yönetecek. Filmin kadrosunda yer alacak diğer isimler henüz açıklanmadı. Ünlü yönetmen Guy Ritchie yeniden Türkiye'ye geliyor. Guy Ritchie'nin İkinci Dünya Savaşı sırasında geçen bir casusluk hikayesini anlatacağı yeni filmi The Ministry of Ungentlemanly Warfare'de başrolleri Henry Cavill ve Eiza Gonzalez üstlenecek. Çekimleri önümüzdeki Ocak ayında Türkiye'de yapılacak olan film, gerçek olaylardan esinlendi. Dört müzisyenden oluşan Sonic Boom, üçüncü teklisiyle karşımızda. Got It, sürükleyici groove'u ve oyuncu düzenlemesinin yanı sıra nefis bir synth solosuyla baş döndürücü bir akışa sahip.
Son dönemin başarılı müzik gruplarından biri olan İkilem, Güneş Batarken şarkısını çıkardı. Biz de kendileriyle buluştuk. Hem yeni şarkılarını hem de gelecek planlarını konuştuk.
Girsen koynuma alsam seni güneş batarken. Dönüp dönüp duruyorum etrafında, görmüyor musun aklım kaçıyor bir bak. Bu saatten sonra yansam ne olur?
Merhaba, Poster'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok merak ediyorum, grubunuzun adı neden İkilem?
Buna Serhat daha böyle felsefik cevaplar veriyor.
Güzel soru.
Ben ona bırakayım o zaman.
Yani şöyle bir, her şeyden önce tek isimli bir arayışımız vardı.
Hı hı.
Bu uzun isimli gruplar biraz zorlamıştı bizi.
Evet.
İlk başta buradan yola çıktık. Ondan sonra işte aşamalı, işte anlamı olsun mu olmasın mı ya da inanılmaz bir alt metni olsun mu ismin gibi gibi ararken gerçekten de çok fazla ikilemde kaldığımız durumlar, anlar oluyor. Müzik dışında da oluyor. Biz de bir çok eski arkadaşız. Yaşanmışlıklarla, yani o senelerin 15 senedir falan arkadaşız galiba.
Evet.
En çok yaşadığımız şeyleri bir isimde buluşturmaya çalıştık. Güzel de oturduğunu düşünüyorum. O yüzden İkilem koyduk.
2005 senesinden itibaren galiba tanışıyorsunuz. Nasıl tanıştınız?
Biz üniversitede konservatuvara beraber girmiştik 2005'te. 2009'a kadar yine aynı sınıftaydık, sınıf arkadaşıydık. Devamında da zaten beraber çalışmaya başladık. Farklı farklı işler yapıyorduk medya sektörüne. Oradan bugünlere uzanan bir <laughs> dostluk diyelim.
İlk bestelerinizden Nokta uluslararası ödül kazandı. Bunun hikayesi var mı?
O da Uğur'da güzel bir hikaye.
Hikaye şöyle, biz o dönem yanlış hatırlamıyorsam 2012'ler falandı. Buna başvursak mı başvurmasak mı, yani daha Amerika'da nasıl bir şansımız olur diyorduk. O eser de bu arada enstrümantal bir eserdi.
Evet.
Hadi bir şansımızı deneyelim deyip başvurduğumuz bir şeydi, organizasyon. Ve sonrası da güzel gelişti, gittik, ödül aldık. Bizim için böyle farklı, enteresan bir deneyim oldu.
Peki nelerden ilham alıyorsunuz üretirken?
Sanatçı olarak mı yoksa herhangi bir şey mi?
Yani müzik yaparken, bir beste yapmadan önce sizi ne ilhamlandırıyor?
Yani çok her şey var. Yaşanmışlıklar da var. Kendi yaşadığımız şeyler de var. Ya da çok yakın dostlarımızın, sürekli görüştüğümüz insanların da yaşadığı hikayeler de var. İlla bizim yaşamamız gerekmiyor. Oradan bir gözlem diyebilirim tek kelimeyle toparlarsak.
Peki yeni şarkınız Güneş Batarken çıktı. Ne anlatılıyor bu şarkıda?
Çok net bir yalnızlık hikayesi Güneş Batarken. Tam da unutamamış bir yalnızlık var orada tabii. Hani vazgeçmiş bir yalnızlık da yok. Hala bir ümitle devam eden bir bekleyiş süreci de var. Ama ana format yalnızlık diyebilirim.
Peki yeni şarkınızla ilgili geri dönüşler nasıl?
Gayet iyi. Çok yeni ama daha bir ay oldu sanırım ya da olmadı. Süper, iyi. Biraz daha sık sık şarkı çıkarmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Evet.
Özellikle Güneş Batarken de onlardan biri. Ondan sonra da sanırım çok fazla beklemeyeceğiz bu periyottan sonra. Şu ana kadar her şey güzel. Sahnede de çalmaya başladık. Şarkı çıktıktan sonra doğal olarak. Çok iyi tepkiler. Bizim de çok içimize sinen klibiyle, kaydıyla, sound'uyla bir şarkı oldu. Bütün şehir kül olurum, geçemem senden. Kaybolurum gülüşünde en güzelinden.
Çok güzel müzik yapıyorsunuz gerçekten. Peki sizin dinlediğiniz ve beğendiğiniz müzisyenler kimler?
Teşekkürler.
Çok var.
Yani evet, bir çırpıda Serhat saysın, ben de altına imzamı <laughs> diyeyim.
Başlayalım bir çırpıda. Devam edelim. Aynen. Çok var ya yani.
60'lar 70'ler var bir kere bizim sevdiğimiz yerli yabancı.
Evet.
Moğollar, efendim Beatles, Pink Floyd, Led Zeppelin, Neşet Ertaş, Müslüm Gürses. Hem çok da karışık bir skala var.
Evet.
Altın Gün var yeni sayabileceğimiz.
Hı hı.
Benim başka aklıma gelmiyor. Sende var mı?
Bende de gerçekten böyle. Yani ben de mesela son zamanlarda tekrar Thom Yorke dinlemeye başladım gibi.
Thom Yorke, Radiohead gibi, evet.
Üç aşağı beş yukarı bu arada birbirimizle hep paylaşıyoruz.
Zevklerimiz uyuyor. Hemen hemen <laughs> benim dinlediğim müziklerle, müzisyenlerle aynı.
<laughs> Aynen.
Peki bugüne tabii ki yaptığınız bütün işler sizin için çok değerli, çok önemli. Ama bugüne kadar yaptığınız sizlere göre en güzel işiniz hangisi, en güzel projeniz hangisi?
Vallahi hepsinin bende hikayesi ve şeyi, süreci çok farklı olduğu için yeri farklı. Ama son çıkardığımız her zaman biraz daha yakın hissettiriyor. Onun heyecanı farklı olduğu için. Bunu bu arada biz de sıklıkla kendi aramızda konuşuyoruz. Bir favorim var mı ya da öyle bir durum. Sende de sanırım.
Benim de aynı, evet.
Evet, o süreç muhtemelen çok daha yakın olduğundan bu arada hep hissiyatımız o yönde oluyor.
Peki yaptığınız müziklerde duygusallık, bir hüzün var. Peki bunun bir sebebi var mı? Çok mu duygusalsınız hayatınızda?
<laughs>
Serhat bu arada genelde sözü ve müziği yazdığı için bir duygusallığı var diyebilirim. <laughs>
Alttan alta. Yani evet de normal hayatta bu kadar öyle ölüp biten insanlar değiliz. İşte herkes gibi keyif de alıyoruz. Duygusal anlarımız da var. Ama evet bir yani şey
Ama hep bir duygusu olmasına özen
özen gösteriyoruz, evet.
Daha çok mu dinleniliyor duygusal müzikler?
gösteriyoruz yani.
Daha çok mu ilgi
Aa, bilmiyorum.
Hmm, on,
var duygusal müziğe yoksa?
Ben hiç buradan yaklaşmadım ya.
evet,
Vallahi. Bizden nasıl çıkıyorsa öyle bırakıyoruz bu arada. Yani böyle şey heykel gibi şekillendirmiyoruz sonrasında.
Size daha yakın.
evet.
Olabilir, evet.
Peki yaptığınız müziklerin tarzını nasıl belirliyorsunuz?
Belirlemiyoruz. İçeriden çıkıyor ve ondan sonra o bir şekile giriyorsa Türk kamuoyu ya da işte ne bileyim dünya şeyinde oraya giriyordur. Başta çok soruluyordu bu soru bize. Nedir müzik tarzınız falan gibisinden. Çok net bir çerçevemiz yok ama yani şimdi birkaç, yani 7 şarkı oldu galiba. 7-8 şarkımız var beste olarak. Tabii o ortalama bir sound yakalanıyor ister istemez bir ikilem sesi. Ben alternatif pop diyorum. Pop rock da olabilir bu.
En yakın oralara görüyorum yani şahsen.
Peki gelecek planlarınızdan bahsedelim. Neleri hedefliyorsunuz? Yeni projeleriniz, konserleriniz, albüm, klip?
Ya tabii konser sürekli hep gündemimizde, yani konser vermek istiyoruz. Hiç durmaksızın. Onun dışında bu kış albüm fikrimiz var.
Hı hı.
Öyle bir hedefimiz de var. Bu kış albüm kaydetmek istiyoruz. Yani minimum 5 şarkıdan oluşan. Süreç böyle. Gelecek daha fazla müzik yapalım. <laughs> Hep müzik yapalım. Yani geleceğe dair şey birinci hedef bu yani.
Çok teşekkür ederim programımıza
Biz de teşekkür
Rica
katıldığınız için.
ederiz. Çok
Çok
ederiz, sağ olun.
sağ olun.
minnettarım. Teşekkürler.
Kah gülü boynuna dökülür gelin. Geçiyor bak yıldızlar bir bir manzara önümüzde. Yaklaş yanıma otur, çekinme, seyrine bırakırsan.
Şimdi beyaz perdeye uzanalım. Bakalım sinema severlerin merakla beklediği hangi filmler bu hafta vizyona girdi?
Birisine birisine aşık oldum birisine. Rastlamak çok zor şeydir böylesine. Birisine
Annesinin cenazesine katılmak için gittiği kasabada kendisini beklenmedik durumların içinde bulan bir adamın hikayesini konu edinen Hazine vizyona girdi. Canbert Yerguz imzalı filmde Çağlar Çorumlu, Boran Kuzum, Şükran Ovalı oynuyor.
Kim olacak? Polis Musa.
Sen nesi oluyorsun şu karının?
Ben?
Sen.
Musa?
Yok ya sen.
Ben yani buralarda kimseyi dediği gibi tanımam etmem. Ben kimseyi tanımam etmem yani.
Sen bir ailenin sahip olmak isteyeceği son çocuksun. Dertsiz başa dertsin, yüksün.
Mutlu olayım diye duymak istediklerimi söylüyorsunuz.
Sırada yine bir yerli yapım var.
Ama ben bile o kadar mükemmel değilim.
Selçuk Aydemir'in yönetmenliğini yaptığı Mahalleden Arkadaşlar görücüye çıktı. 90'lı yıllarda geçen film, küçük bir mahallede yaşayan Selçuk adındaki bir çocuğun hayatına odaklanıyor.
Eğer şansınız varsa sakız parasına hayallerinizi süsleyen oyuncaklar sizin olabilir.
Bunlar hep göz boyamacı.
Ne bu? Süpürgeyi sökmüştüm, içinden çıktı.
Motor bu.
Thomas? Roger?
Ja, det er Bretto som er her nå. De holder på å fotografere meg.
Der har du den.
Skulle ikke du hente meg? Hos legen?
Christopher Broglin'in son filmi İlgi Manyağı haftanın öne çıkanlarından. Film, rekabet içinde olduğu sevgilisi başarıyı yakaladığında dikkatleri üzerine çekmek için farklı bir yola giren bir kadının hikayesini anlatıyor.
Hvis jeg dør, så vil jeg at du skal sørge for at Anine ikke kommer i begravelsen min.
Du vil lage gjesteliste til begravelsen, liksom?
Du er fortsatt vakker.
Kan du løfte haka lite grann? Sånn, ja.
Çok ciddi sorunlarımız var.
Tabii, sorun olunca bizim oluyor.
Numuneleri düşürdüm.
Hemen geri alman lazım.
Sırada bir animasyon var. Astronot Köpekler, tropikal macera izleyiciyle buluştu. Inna Evlannikova'nın yönetmenliğini yaptığı film, gezegeni kurtarmak için zorlu görevlerini başarıyla tamamlamaya çalışan Belka ve Strelka'nın öyküsünü anlatıyor.
İşte önümüzde dünya.
Atlantik Okyanusu'nda bir anomali var.
Vay canına.
Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya yine aynı saatte dop dolu bir posterde buluşalım. Şimdilik hoşçakalın.